Bak gördün mü? Vurmuyor bak. İzle. Cost gitti. Kanka şu tiki işaretlediğin an Genie'ye cost oluyor. Yani Genie makronun iki katı oluyor kanka. Fişekleniyor. Bak random seçeneğine tıkla. Şu an bana bu chatten yaz ki ben kutuyu aldım. Bak sadece bunu yap, tamam mı? Bu arada atak range'inizi çok yüksek yapmayın. Her zaman 30-38 arası olsun. Çünkü mob ilerlemiyor. Kankacım sonra geldin F10'a, tamam mı? F10'da ayarlarını aynen benimkiyle aynı yap kanka. Bu arada niyetliyim, tam boğazım kuruyor öyle anlatıyor. Bak kanka. Nasıl? Perfect şu an söyler misin kanka? Nasıl vuruyor Genien? Bana bir söyle. Şu an benim ekranım var ya orada, değil mi? Kankacım bak şu an. Game ayarlarını böyle yapıyorsun, tamam mı? En önemlisini göstereceğim şimdi. R skill. Vurabiliyor muydun böyle perfect peki? Söyler misin kanka? Kankacım FPS'ini ne kadar düşürürsen, yani 90 ile 80 arası tutarsan bu oyun akışı senin için çok iyi olur. Bak şurası sabitleniyor zaten. Görüyorsun. Burayı sabitlediğin an bitiyor olay. Kanka grafike geliyorsun. Şimdi en önemli noktayı söylüyorum. Game'e bir daha geldim kanka.